Well, it's <laughs>
Herkese selamlar. Büyük gün geldi. Şu an nişan için saçlarımızı ve makyajımızı yaptırmaya geldik. Biz biraz erken geldiğimiz için bu arada şöyle önden bir kahve keyfi yapalım diyorum. Şuradan hemen ablamla ikimize içimizi ferahlatacak iki tane kahve alalım. Bu arada dizayn çok güzelmiş, çok beğendim. Tam böyle butik için çekim yapılabilecek bir yer. Aklımda bulunsun. Harika. Evet, ben hazırım. Şöyle gösteriyorum size. Hemen ablama da bakalım. Onun da son hazırlıklar şu an. Harikasın. Çok güzelsin.
Teşekkürler.
Harikasın. Çok güzelsin. Damat bey bir şey demek istemiyor musunuz gelin hanıma?
Gelin hanıma zaten daha ne diyebiliriz ki ya?
<laughs> Harikasın, bir dakika. Süpersin ya.
Ben de çok beğendim.
Maşallah sana. Evet, çok güzelsin.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şu an hazırlıklar devam ediyor bu arada. Şöyle. Biz biraz erken geldik dediğim gibi. İçerisi hazırlanıyor şu an. Şöyle damat beyin kahve fincanı. Şurada tepsimiz. Ben size böyle küçük detayları göstermeye çalışacağım bu arada. Vakit buldukça tabii ki.
Been a long day, I just wanna lay down and sleep on my bed. But you stuck in my head, I don't know why. Wish that you were next to me, cause it's been a long day. I just wanna lay down and sleep on my bed. But you stuck in my head, I don't know why. Wish that you were next to me. Next to me, next to me, you keep testing me, testing me. I knew.
İstemenin olacağı alanı gösteriyorum. Hemen babaannem bakın kurulmuş arkadaşlar. <laughs> Şöyle burada istememiz olacak. Oradan sonrasında nişanımız da burada olacak.
Evet Cihan'cığım, afiyet olsun. Tadı güzel değil mi? Afiyet olsun.
Izdırap çekiyor adam ya.
Eline sağlık Çağla.
Babacığım Rabbim nice Çağla'nın elinden kahveler içme nasip etsin inşallah. Birbirinize ikramda bulunun.
Kızımız Çağla'yı, oğlumuz Cihat'a istiyoruz. Anne baba yakınlarında razılığıyla olması dileğiyle şimdiden onlara ömür boyu mutluluklar, son nefeslerine kadar bir arada olmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii şu an babamız olarak babamızdan da bu talebin karşılığını bekliyoruz.
Anne babalık yok.
Allah razı olsun. Siz de anne olarak, amca olarak Allah razı olsun. Rabbim iki aileyi de hep süreç içerisinde mutlu olmayı, bir arada olmayı nasip eylesin.
E, hani deniyordu ya. Herkes beğen.
Evlatlarımızı da son nefeslerine kadar inşallah bir arada olup mutluluk yaşamalarını nasip eylesin.
Amin.
Rabbim onlardan ayrı nesiller de olmasını nasip eylesin. Ben iki taraf adına teşekkür ediyorum. Ee, Hacı abi bir dua yapar mısınız?
İkinci kıyafetimizi giydik şöyle. Harikasın, harikasın.
Gözde etraftan benim elbisemi falan düzeltirsiniz değil mi? Eteğini falan. Şöyle de şey istersen.
Aynen.
Yani. Gelin bir kere selfie falan yapalım.
Süpersin.
Hep beraber çalışıyoruz, birlikte çalışıyoruz. Ee, kardeşimiz de inşallah bizim hem gelinimiz hem kızımız olacak inşallah. Ee, bundan sonra inşallah ailelere hayırlı torunlar Allah nasip eder. Ee, inşallah gel abi tarafına gel, abi tarafına gel buraya. Ben böyle gel. Hayır, Biz böyle tutalım, sen çek abi.
Bir bekleyebilir miyiz?
Tamam.
Bir fotoğraf alıyoruz.
Nişanımız bitti. Abla ayakkabılarını bir göster bize. <laughs> Şimdi kokoreç yemeye gidiyoruz. <laughs> Bu prenses haline kokoreç. Herkese selamlar. Yorucu bir günün ardından güzel bir sabaha uyandık. Şöyle size çiçekleri göstermek istiyorum. Bayıldık.
Bir de şöyle çikolatalarımızı şimdi kahveyle beraber bunları da yiyeceğiz.
Bir de ben artık nişanlıyım.
<laughs> Ablam da burada. Evet. Bakalım yüzüğüne şöyle ay ne kadar zarifmiş tatlış kız.
Ay teşekkür ederim.
Kendimizi şu an göstermiyoruz çünkü aşırı yorulduk. Sadece şöyle şu çiçekleri size gösteriyoruz. Bakın şunun güzelliğine.
Been a long day, I just wanna lay down and sleep on my bed, but you stuck in my head. I don't know why, wish that you were next to me, cause it's been a long day. I just wanna lay down and sleep on my bed, but you stuck in my head. I don't know why, wish that you were next to me. Next to me, next to me, you keep testing me, testing me. I knew that we were meant to be, the connection was mentally, but I wanted you physically. Basically, I'm trying to say is that your body is heavenly, chemically inducing me with ecstasy. The smile in your eyes, I could go endlessly. Angel in disguise, gotta treat her carefully. I despise all these guys that try to step to me. Just know in her eyes, I'm the recipe to her bakery. I need her and she need me. Nothing could change that the Fago to her blueberry. Nothing could top that if you want. You could see what true love looks like. It's easy as one, two, three. Been a long day, I just wanna lay down and sleep on my bed, but you stuck in my head. I don't know why, wish that you were next to me, cause it's been a long day. I just wanna lay down and sleep on my bed, but you stuck in my head. I don't know why, wish that you were next to me. I wish I was with you, like can I convince you to come drop the Addy? I pull out like tissue. I don't want no preview, yeah, give me the sequel. I murdered a kitty, no desert like eagle. Let me come show you what I'm about. Leave my kids dancing in your mouth. And if you're ready, I'm headed towards the south. Half a bed, we can hit it in the couch. Turn the knob, have you dripping like a spout. Slurp it up like you Kelly in a drought. Switching routes, hit the G and make you shout. But it's all in my head, why can't you just get out? Why I think about you now, I have no clue. Thinking about us in the clouds, drinking soju. You laugh at my jokes with a snort that is so you. There's more to your beauty, can I get to know you? Been a long day, I just wanna lay down and sleep on my bed, but you stuck in my head. I don't know why, wish that you were next to me, cause it's been a long day. I just wanna lay down and sleep on my bed, but you stuck in my head. I don't know why, wish that you were next to me.